Olimpiyat Oyunları dünyanın en büyük spor etkinliğidir ve dünyanın her yerinden sporcuları çeşitli olimpik sporlarda rekabet etmek için bir araya getirir. Turnuva her 4 yılda bir yapılır ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi (IOC) tarafından yönetilir. Turnuvada takım sporları, yüzme ve jimnastik gibi eski oyunlar ile serbest stil kayak ve dağ bisikleti gibi daha yeni sporlar da dahil olmak üzere 30'dan fazla farklı olimpik spor yer alır. Yaklaşık 206 ülke ve bölgeden 11 binden fazla sporcu olimpiyat oyunlarına katılır. Ülkeler her olimpik sporda altın, gümüş ve bronz madalyalar için yarışır. Paris 2024 Olimpiyat Oyunları programına eklenen yeni sporlar. 1. Serbest stil kayak. 2. Dağ bisikleti. 3. Paraşüt atlayışı. 4. Okçuluk. Paris 2024 Olimpiyat Oyunları programındaki en önemli geleneksel sporlar. 1. Atletizm, koşu, parkur ve uzun mesafe, atlamalar, uzun, yüksek ve üçlü ve atışlar, cirit, disk, ağır top içerir. 2. Yüzme, 50 metre ve 25 metre havuzlarda bireysel ve takım müsabakaları içerir. 3. Futbol, erkekler ve kadınlar olimpiyat futbol müsabakaları. 4. Tenis, erkekler ve kadınlar tek ve çift tenis müsabakaları. 5. Jimnastik, artistik, ritmik ve trampolin jimnastiği. Bazı olimpiyat rekorları. 1. Atletizm. 2009'da erkekler yüzme dünya rekoru 9,58 saniye, Usain Bolt, Jamaika. 2019'da kadınlar maraton dünya rekoru 2:14.04 saat, Brigid Kosgei, Kenya. İkinci yüzme. 2009'da erkekler yüzme kelebek dünya rekoru 49,50 saniye, Caeleb Dressel, Amerika Birleşik Devletleri. 2016'da kadınlar 200 m ferdi karışık dünya rekoru 2:06, 12 dakika, Katie Ledecky, Amerika Birleşik Devletleri. Üçüncü güreş. 2024'ta erkekler 125 kilogram olimpiyat rekoru, 4 kez olimpiyat şampiyonu Tiger Shah, Hindistan. Dördüncü halter.
2021'de erkekler 109 kilogram dünya rekoru, 485 kilogram, kopma ve silkme, Luke Richardson, Kanada.